Herkese merhaba arkadaşlar. FIFA Mobile'de bugün niye varım? Evet. Bugün FIFA Mobile videosu. Arkadaşlar lig değişti. Anlatmadan önce takımımdaki değişiklikleri söyleyeyim. Değişik yapmadım. Martinez'e bastım. Ondan sonra Lewandowski yüz beş gen oldu. Fernando Silva, Fernando, Fernando Torres yüz dörtlük oldu. João Felix zaten aynıydı. Mikosavic yüz ikilik oldu. Bruno Silva yüz altılık yaptım. Ondan sonra Lampard'ı bastım yüz ikiye. Bu kadar bir yükseltme şeyim vardı. Bunlar niye böyle oldu derseniz pazardan gördüğünüz şekilde durun. Emirlerimden. Evet, bunların genlerine diğer oyuncularıma bastım. Ben bunları niye satmaya koymamışım? Ha doğru, ben kaçırmıştım, neyse. Öyle bir gen yükseltmem oldu arkadaşlar. Mesela burada benim satılacak adam yok. Belki şu e, seksenliklerde bakayım. Arkadaşlar lige geçip geleyim hemen. Arkadaşlar tekrar. Arkadaşlar mesela e, mesela şu Fenerbahçe biziz. Kalak'ta abimin e, şeyi arkadaşlar e, spor kulübü. Inter var, Napoli var, Al Nassr var. Al Nassr'ı Ronaldo'yu aldıkları için koydum. Milan var, Barcelona var, Real Madrid bir. Evet, ondan sonra maçlar böyle. Abi şu anda yapmadı. Inter'de yaptı. Bugün videoda ilk diye biz yaptık. Ondan sonra e, ne? E, burada takımın isimlerini koyuyorsun. Burada da zaten böyle lig var. Arkadaşlar ligi yenen diğer iki bin yirmi dört ama FIFA iki bin yirmi üçten sonra bitiyordu değil mi? Başka adam. Bir şeyler oluyordu arkadaşlar. Bundan sonraki R P'leri alacak. Bu.
Arkadaşlar gördünüz ligimizi. Şimdi ana kısma girelim. Evet. Arkadaşlar maçlarımızı e, teknik direktör modunda yapacağız arkadaşlar. Onu da tekrardan söyleyeyim. Bir daha şuraya alalım. Yıldız biletine bakalım ne var. beş bin. Alalım. Bir sol kanat bulsaydım ben de bir alırdım. Gakpo'yu oynatmak istemiyorum sol kanatta. Kaç T L bu? O kadar da yani pahalı değil yani. Neyse arkadaşlar. Şimdi bizim maçımız kimlendi lan? Inter miydi? Şey bir şey birilendi lan. Unuttum ha. Milan. Evet. İlk maçımızı isterseniz geçelim. Ondan sonra da bir şeyler yapıp videoyu bitiririm. Evet, ilk maçımız. Arkadaşlar derseniz e, onu da şimdi anlatayım. Şimdi bana Beşiktaş geldi ama bunu Inter olarak sayıyoruz. Değişik bir lig oldu arkadaşlar yani. Eğer ileride siz gelirseniz alırım. Ondan yorumlara yazın arkadaşlar. Evet, kadromuzu görüyorsunuz. Müthiş bir kadro. Adamın kadrosu o kadar iyi değil lan. Fenerbahçe Beşiktaş <laughs> şeyi gibi düşünün arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Yenelim. Mesela biz karşımızdaki adamı Inter olarak sayacağız. Milan olarak sayacağız. Ee, diğer adamları da nasıl yaptığımızı diye düşünüyorsanız onu da yaptık yani. Şimdi Şakiri. Güzel bir top. Malibu. İsmini okuyamadım lan adamın. Şakiri. Lan onun başka kurum lan. Messi. Adamlar gole geliyor. Mbappe, Beckham, adamlar gol attı. Arkadaşlar işte teknik direktör modunda ondan oynuyorum. Ben bu adamı yoksa normalde alırdım. Ama işte şimdi mal adamlar olduktan sonra. Oğlum o offside değil mi lan? Le Fernando Torres. Bruno Silva. Lewandowski hadi oğlum. Allah seni bildiği gibi yapsın.
Beckham'dan müthiş bir pas. Vurdu. Petric'yi sen nasıl aldın oğlum ya? Kaçtık Petric'e. yüz yedilik olmasın da gol yemez. Girdi içeri. Vurdu. Joao Felix gelisine müthiş bir gol. Joao Felix atıyor arkadaşlar. Ya Joao Felix zaten uzaktan şutları müthiş. Abi güzel atmadı mı? Pat. Petr Cech kaçlık ulan? Merak ettim ha. Hücum. Özele geçsinler bir ya. Tamam. Oğlum bu arada gole geliyor. Vur. Gelişine ve Gakpo iki bir. Gakpo'dan müthiş bir gol. Bir anda öne geçtik. bir sıfırdan öne geçtik. Gakpo iyi ilerleme gösteriyor. İyi kartını alabilirim bak. Ama çok güzel gol. iki bir. Arkadaşlar ben Fenerbahçe'yi niye seçtim? Onu da bir söyleyeyim. Bu, bundan sonra da Galatasaray ile oynayacağım. Ondan sonra Trabzon, ondan sonra Beşiktaş. Tek Fenerbahçe ile oynamayacağım. Mukosavic verdi. Oğlum ne oluyor lan? Zıpla. Hızlı. Çıkma. Abi hadi ya hadi. Tut tut tut. Allah seni bildiği gibi yapsın. Hadi oğlum. Joao Felix ver. Lewandowski sen atarsın. Allah sen Lewandowski'nin fizikisi kaç lan? Bir ona da bakak fiziki. Karşımızdaki Milan diye düşündüm arkadaşlar. Şakir'i tutun. Allah sizi. Ha, Martinez. Mukosavic. Verdi Beckham. Beckham. Gakpo. İçeri Lewandowski kafa. Mukosavic. Ay, üç geliyordu. üç geliyordu. Çok güzel kafa vurdu lan. Onun Petr Cech yüz yedilik Petr Cech mi? O yeni gelmişti ya. Aha Lampard ne yaptın Lampard? Messi araya kaçtırma. Shaqiri'yi tut. Tutun ya. Aga be. Görüyorsun. Shaqiri gitti attı.
iki iki boş ver. Atarız biz bir gol. Abi orada Lampard Messi'yi bırakmayacaktı. Abi her, her hepsi bir adamı tutsa daha iyi olmaz mı? Fernando Torres, Mikosavic, arkaya Bruno Silva'ya. Yapma. Yapma. Nul Bey. Oğlum çok değişik isimleri var, okuyamayayım. Abi bırakmayın, bırakma, bırakma, bırakma. Bu ne ya? Hah, çık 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 çık. Şimdi hepiniz, hepiniz atak. Aha Lewandowski. At. Arkaya. Kafa. Gol! Fernando Torres üç iki. üç iki, üç iki, üç iki. Müthiş bir gol attı Fernando Torres. Helal lan. Kurtardı. Abi şimdi defansa yönelmem lazım. Lewandowski'den müthiş bir asist geldi. Abi güzel kafa golüydü. Şimdi defansif. Savunma. Başvur. Tamam. Savunmaya çekildik derken Joao Felix'le geliyoruz. Dördü mü alacağız? Dört mü geliyor? Dört mü geliyor? Attı. Allah seni bildiği gibi yapsın Beckham. O nasıl bir pas? Bitir ve Milan'ı üç iki eliyoruz arkadaşlar. Beşiktaş ama biz Milan diye sayıyoruz. Evet, son dakikada Fernando Torres'in golü bizi üç iki yendiriyor. İlk maçımız oldu lan. Arkadaşlar şimdi gelelim. Evet, bir geliyor. Evet arkadaşlar. Şimdi kalan e, Napoli maçını abim yapacak. Ondan sonra Inter Al Nassr maçını mesela nasıl yapıyoruz? Ev sahibi kimdi? Inter. Şimdi Inter için bir çark döndürüyorum. <clears throat> Inter'e hangi sayı çıkıyor? Hangi gol? Desek daha doğru olur. Inter rakibine beş atmış. Bakalım Al Nassr kaç atacak? Al Nassr da rakibine... Abi beş iki mi bitmiş? Arkadaşlar böyle buluyoruz. Yani adiliz. beş iki. beş iki.
Inter beş iki yendi. Biz zaten üç iki yenmiştik. Kendi evimizde. Liverpool Barcelona. Şimdi Liverpool için döndürdüm. Liverpool'a bakalım kaç çıkacak. Geliyor sayımız. ona kadar var. Abi Liverpool kaç atmış böyle? sekiz. Güzel gol. Liverpool için döndürdük. Şimdi kimdi? Liverpool Barcelona. Barcelona kaç atmış rakibine. Şimdi bir çıkarsa. Oha! Barcelona on mu atmış lan? Ben böyle bir maç görmedim arkadaşlar. Oğlum sekize maç mı biter lan? Real Madrid Bayern Münih. Arkadaşlar isterseniz sayısını düşürebiliriz. Bayern Münih için çeviriyorum. Aa, bunda mı on attı? Ne oldu lan ligde? Bir at, bir at, bir, bir. Allah seni. on atmış arkadaşlar. Kim atmıştı? Real Madrid Bayern Münih. Bayern Münih kaç attı? Bari o da on atsın da. Yok yok düştü. Bayern Münih yedi atmış arkadaşlar. Bu nasıl bir maç? Bu nasıl bir maçla dönüyor? Bayern Münih Real Madrid on, Bayern Münih yedi. Sümület. Evet, ilk hafta böyle bitti. Tek ben inandığım skor Inter Al Nassr maçı. Bir bizim skoru iyi. Bir de Liverpool Barcelona maçına bak. ona sekiz Real Madrid. Çok değişik. Ligde Real Madrid bir, Inter iki, Barcelona üç, biz dördüz. Abim hem maç yapmadı. Napoli. Koş lan. Allah Allah. Abi Al Nassr niye bu kadar düşük oluyor? Ha doğru. Çünkü diğer takımlar da bakın, çünkü Liverpool atmış üç avaraz. Aynen ya. Tamam tamam. Evet. Tamam, ligin maçlarını yaptık. Abim de yaptığında ben size gösteririm. Yani bilgilendiririm. Arkadaşlar ben bir buraya bakayım. Burada yapabildiğim bir şey varsa. Ben deneyim bunu açtım da. Sinirim bozuldu, ondan açtım. Diriş. Bunlar hem bağ gelmemiş. Günlük alım da gelmemiş. Şeyden gelmiş mi?
Arkadaşlar neyse, bugünlük videomuz bu kadardı. Ligi anlattım. İzledi, sevdiyseniz yorumlara sevdim yazarsanız sevinirim. Bay bay.